Arkadaşlar bugün ders yapacağız. Hayatım ikinci sınıfım. Kalemler seçeceğiz. Pembeden başlayalım. İlk önce bu göz kapalı seçeceğim böyle. Ucu da var. Ucu var mı bakalım. <clears throat> Bakın. Böyle. Bunu kalemden pembeye koyuyorum. Pembelerden devam edeceğiz. <clears throat> Bir de şöyle bir tane var. Bu kromi mi yazın bilmiyorum. Böyle. Bir tane daha pembemiz var. Böyle üç tane pembe. Üç tane de mavi var. Bir tane de yeşilimiz var. Şöyle. Ay böyle. Nasıl göstereyim? Böyle. Bunun da ucu var. Bu da. Buradan basıyorum ben. Ay çok azmış. Şimdi mavilerden. Mavimizden bir tane daha böyle var. Arkasında da silgimiz var. Ama normal silgi kullanacağım. Bir de şöyle patili var. Bu da çok tatlı. Bir de böyle bir tane var. Son olarak da olela, olela, konuşamam, olarak da şöyle bir tane bir şeyimiz var. Parlıyor. Bir de göz kapalı seçiyorum. <clears throat> Bir, iki, üç. Bu çıktı. Bunu yazacağım. Öbür kalemlerim. Neyse bunu yazmak istiyorum. Çıkarmak istiyorum. Bunu bununla yazacağım şimdi. <clears throat> seksen beşe geliyorum.
Bazılarında zaten <clears throat> şöyle görseller var. Okuyacağım ama oraları da. Ha, kafam karıştı. Herhalde böyle yapmışlar. Heh. Çok sayfa ilerlemişiz. seksenlere geldik. Heh, geldik. Gün içerisinde yapılan etkinlikler aşağıda karışık olarak verilmiştir. Etkinlikleri ve planları yaptığınız saatleri tabloya yazınız diyor. Şöyle. Buradaki tablo. Günlük planım uyku. Uyku. Bir daha bakacağım diyor, anlamadım. Şöyle yazacağız herhalde. Uyku. Uyku. Ben bir saat yok. Dört saat. Dört saat uyuyorum. <clears throat> Şimdi kahvaltı yarım saat. Evet, otuz saat yani. T yarım saat olduğu için yarım saat yazacağım. Şöyle. Uyanma. Uyanma. Uyuduğum saat dört saat. Hayır. Bunu ben bir anneme soracağım.
Anne, bunu anlamadım.
Hı. Niye mi? Günlük planı, uyku, kahvaltı,
Buraya saatlerini yazacağım ama yani ben onu bulamadım.
uyku, uyanma. Kahvaltı niye yazmışsın? Uyanmayı yazacaksın. Uyanma, kahvaltı. Aşkım uyku diyor ya, sonra uyanmayı yazman lazım.
Sırasına göre mi?
Tabii tabii. Sabah kalk, akşam uyuyorsun, sonra ne oluyor?
Ha, uyanma, kahvaltı, okula gidiş, dinleme saati.
Öyle de. Dinlenme saati bilmez. Okula gidiş.
Yok, öyle ders çalışma. Yok.
Ok okula gidiş.
Öğle yemeği.
Nerede öğle yemeği? Heh.
Öğle yemeği.
Aynen öğle yemeği.
Dinleme saati.
Öğle yemeği. Hayır. Dinlenme saati mi?
Dinleme saati.
Hayır. Öğle yemeği. Eve, okuldan eve dönüş. İcem. Şş. Uyku, uyanma, kahvaltı. Getir. Yazalım mı üstüne? Bir, iki, üç, dört, beş. Eve döneceksin. Okuldan eve döneceksin.
Altı, yedi.
Altı. Dinlenme saati.
Yedi, yedi.
Sonra akşam yemeği. Sekiz. Sonra da dokuz. Heh.
Geldim. Yanlış yapmışım arkadaşlar, sordum. Neyse, bay bay. Sevin. Öpüyorum, bay bay.